Evet arkadaşlar, bu bir e, vektör sorusudur. Vektör sorusunda burada hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Dolayısıyla biz olabilirlikleri ne yapacağız? El, eleyeceğiz. Başta biz e, şıklarımızdan e, incelemeye başlayalım. Şimdi X ve Y'nin aynı doğrultuda olduğunu söylüyor ve Y büyüktür e, Y büyüktür e, X diyor. Y büyüktür X diyor. Şimdi biz e, bunu e, vektörümüz her iki taraftan da uzunluğunu bilmediğimiz için olabilir. B şıkkına geçiyoruz. Y eşittir Z diyor. E, Y eşittir Z. E, burada da biz Y'nin ne kadar uzun olduğunu bilmediğimiz için olabilir diyoruz. E, C şıkkına geçiyoruz. Y büyüktür T. Y büyüktür, Y büyüktür T. Şimdi normalde Y burada olsaydı, şuraya kadar olsaydı buna e, bunun doğru olduğunu söyleyemez. Fakat Y'nin uzunluğu baya bir uzun görünüyor. Olabilir. Çünkü Y'nin kesin bir uzunluğunu biz bilmiyoruz. Dolayısıyla Y de büyük T olabilir. E, D şıkkımızda Z büyüktür T diyor. Şimdi Z şurada, T burada. İkisinin de nedir? Şöyle baktığımızda kapalı bir alan içerisindedir. Şimdi bize alfanın doksandan küçük olduğunu söylüyor. Dolayısıyla ben ne diyeceğim, alfa doksandan küçükse o zaman X açısı nedir? X açısı kesinlikle büyüktür doksan değil mi? Yani geniş bir açıdır. Geniş açının karşısındaki kenar her zaman bir üçgende nasıl olur? En büyük kenar olur. Dolayısıyla vektörlerde de aynı şeydir. Vektörlerde de yani şurada X e, geniş açı olduğunda Y ve Z açıları ne olacaktır? Dar açılar olacaktır. Dolayısıyla X'in karşısında T olduğunda T bu üçgenler içerisindeki en büyük vektördür. Yani kesinlikle Z T'den büyük olamaz. Doğru şıkkımız nedir? D şıkkıdır. Z, E'ye de bakalım. E ne demiş? X eşittir Z demiş. X eşittir Z. Yani şurada X eşittir Z olabilir. Çünkü uzunluğunu bilemiyoruz. Bilemediğimiz için olabilir.